Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapacağız? Bugün takipçimin bana vermiş olduğu hediyeleri size göstereceğim. Öncelikle şunu diyeyim, ben hani kimseye zorla hani pets ver demem, anladınız mı? Hani yorumlara belki yazabilirsiniz hani bu pet dileniyor diye. Öyle bir şey olmadı arkadaşlar. Takipçimin arkadaşlık isteğini kabul ettim. Bazenleri böyle yapıyorum. Bazılarının arkadaşlık isteğini kabul ediyorum. Ve oyundayken yanıma joinlendi ve bana çok sevdiğimi söyledi ve bunun için hani hediye verdi böyle give item'den. Hemen size de şu lisans bölümünden göstereyim verdiği şeyleri. Aşağı inelim. Öncelikle bir dakika. Ne oldu be? Heh. Görüyorsunuz bana bir tane, ay ben ona bir tane kedi verdim. O bana neon, bakın neon Fox verdi. Fennec Fox verdi. Ben ona bir tane Air Propeller verdim. O bana arkadaşlar Lunar Pogo verdi. Bu hani çok güzel gerçekten. Çok teşekkür ediyorum. Bir tane Frosty Grapple verdi. Adını okuyamadım. Ve bir tane üçlü şey verdi. Strollers. Ve arkadaşlar uncommon olan bundan verdi. İsmi çok değişik, random gibi. Şimdi sizlerle hani bakalım. Öncelikle bundan vermişti biliyorsunuz ki, bakın. Böyle. Ondan sonra arkadaşlar bir tane de bunu verdi. Görüyorsunuz bu şeyi. Araba bölümünden bir şey vermedi. Food bölümünden de vermedi. Strollers bölümünden bu Triple Strollers'ı verdi. Hiçbir yerden bir şey vermedi. Buradan arkadaşlar bir tane bunu verdi. Görüyorsunuz. Bir tane de Neon Fennec Fox verdi. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu zaten izliyorsa yorumlara yazar illaki.